Aa, Yusuf kalk Yusuf.
Aa, Allah! Lan bu da kim?
Ya bu Çimpi Çimpi sen bilmezsin.
Ha çimpi çimpi çimpi, ha tamam.
Oh Çimpi ne yaptın ya? Altımı ettim. Ya Yusuf çok korktuk değil mi?
Evet evet, ne için geldi ki? Yani yatağımızda ne işi var bu adamın?
Ya Çimpi vallahi korkuttun bizi ha. Böyle sessiz sessiz gelir mi? Orada zili boşuna mı yaptık biz? Allah Allah ya. Gelmiş bir de bizim uyumamızı izliyor. Yemin ederim var ya, korku filmlerinde gibi hissettim kendimi bir anda.
Efecim, durumlar vahim. Sevmediğin mevzular var. Yani Yusuf sana da anlatayım tabii sen de buradasın. Korkutmak istememiştim ama nasıl anlatacağımı düşünüyordum başınıza geldiğimde. Efecim şimdi
Ya Çimpi deme yani, bu ne böyle bebek mi şey yapıyorsun? Hadi söyle artık ya, al çıkart ağzındaki baklayı.
tamam tamam söylüyorum. Efecim Mira kaçırılmış. Nereye kaçırıldığını tespit ettik bizim çocuklarla. Ama yani eğer yetişmezsek kötü şeyler olabilir. Yusuf biliyor zaten orayı. Seni götürebilir.
Ben biliyor muyum? Allah Allah, neresiymiş orası?
Evet Yusuf'cum biliyorsun. Hugi Bugi mağarası.
Hugi Bugi mağarası mı? Efe orası çok tehlikeli. Ben oradan zamanda kaçmak için var ya, yani çok uğraşmıştım. Orada hapishanede tutuyorlar büyük ihtimalle Mira'yı.
Evet evet tam da öyle hapishanede tutuyorlar. Ne yapacağınızı bilmiyorum ama sandığa sizin için birkaç tane eşya koydum. Onlarla beraber gidersiniz.
Tamamdır tamam. Efe acilen gitmemiz gerekiyor. Yoksa Hugi Bugi mağarasında Mira'yı yiyebilirler yani, öyle diyeyim sana.
Yusuf o zaman durmadan hemen koş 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 koş. Çimpi sağ ol Çimpi.
Koş.
Bunların eşyaları al Yusuf.
Oo, ben de şuradan bir tane alayım.
Tamam.
Silahımı da alayım. Oo.
Yusuf hemen şöyle Allah.
Oh.
Şöyle yapalım.
Kalkanımı da gideyim.
Tamam Yusuf, ben tacımı takmıştım ama sen bilirsin yani, onu takmak istemiyorsan.
Ben de taktım, ben de taktım, ben de taktım.
Tamam Yusuf, nerede peki, buraya nasıl gideceğiz? Arabamız falan var mı? Ulan burada Mira var Yusuf.
Efe sen iyi misin? Orada bir hiç kimse yok.
Ya nasıl yok ya, şimdi gitti ama. Arkadaşlar tövbe tövbe ya. Yeni uyandığım için öyle sense. Korumalar biz gidiyoruz. Şimdi bir yere gideceğiz. O yüzden Allah Yusuf kapıyı kapatmışsın. Arkadaşlar bu arada Atatürk tablomuz nasıl olmuş?
Abo.
Atatürk tablomuz nasıl olmuş? Bence 10 numara olmuş. Yani onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Yusuf korumalar biz gidiyoruz, hadi bakalım.
Tamamdır patron. Tamamdır patron. Sıkıntı yok.
Yusuf nereden gideceğiz?
Şimdi buradan gideceğiz Efe. Şu dağı görüyor musun? Dağın orada bak bir tane mavi bir giriş var.
Evet evet gördüm gördüm. Arkadaşlar siz de gördünüz mü? Yorumlara yazın bakalım bu mavi girişi. Yani biraz uzaktan ya, ben sizin gözlerinizi test etmek istedim. Bakın şurada sanırım. Evet evet. Yusuf peki oraya nasıl gireceğiz Yusuf, yani dışarısı?
Şurada. O dağa tırmanmamız lazım.
Sen daha önce kaçmışsın buradan. Nasıl kaçtın?
Oradan kaçmak için çok uğraştım biliyor musun Efe? Orada Hugi Wugi falan vardı en son ama şu an var mı bilmiyorum. Acaba kaçırdılar. Hugi Wugi mi kaçırdı? Kim kaçırdı bilmiyorum yani.
Yusuf Hugi Bugi mağarasında yani başkası kaçıramaz bence. Oranın Hugi Bugi mağarasıysa kimse cesaret edemez başkası kaçırmaya yani bence.
Bilmiyorum ki ama belki Hugi Wugi orada değildir.
Arkadaşlar peki sizce Hugi Bugi mi kaçırdı yoksa başka birisi mi kaçırdı? Yorumlara yazın bence. Yusuf geldi şimdi. Ne düşünüyorsun orası hakkında?
Ya şimdi bak ben sana anlatıyorum. İçeri doğru giriyorsun, solda bir tane şifreli kapı var. Şifreli kapıyı açınca orada Hugi Wugi'nin madeni var solda falan. Sağda oyuncakları var. İleride de bir tane hapishane var. Biz o hapishaneye girmemiz lazım Efe.
Tamam ama bir şey diyeceğim, içeride adamlar var mıdır? Neyse bunu görüp deneyeceğiz.
%100 adam vardır. %100 vardır.
Ha iyi o zaman. O zaman kapıyı tıklatayım mı? Tövbe tövbe, o sesler ne Yusuf?
Tıkla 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 tıkla.
Tık tık tık. Tövbe tövbe.
Aa, kim o bakalım, kim o?
Oo, sesler ne geliyor?
Oh, oh, çok kötü sesler.
Ben Huggy Wuggy'nin kankisi. Nasıl Yusuf?
Aa, Hoca bugünün kankisi mi? Açayım o zaman kapıyı.
Çok iyi taktik, çok iyi taktik Efe.
Aç aç aç. Bunlar nasıl yeni bir taktiği?
Açıyorum, açıyorum.
Tövbe arkadaşlar. Aha.
Oh, bunlar da.
Bizlik lan bizlik. Saldır Yusuf saldır. Al bakalım sana.
Evet lan biziz.
Oo, ay Yusuf bana vurdu lan.
Dostum bak ben dinliyorsunuz mu?
Evet abi, seni dinliyoruz.
Bak arkadaşlarınızı öldürdük.
Kardeşim bak şimdi bu kapının şifresini vereceksin, tamam mı? Kapının şifresini vereceksin.
Abi Allah çarpsın bilmiyoruz o kapının şifresini.
Oğlum.
Lan ne demek bilmiyorsun lan? Lan seni var ya. El lan lira. Sen vereceksin.
Lan.
Dur dur dur. Sen vereceksin dur.
Yusuf beni kovalıyor.
Dur.
Ha, abi onu öldürürüm valla. Lan dur.
Tamam ben kapıyı kapattım Yusuf, sen onunla konuş konuş konuş.
Lan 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 dur.
Yusuf.
Abi bak söylüyorum, söylüyorum, beni öldürmeyin abi.
Söyle bakayım neymiş şifre?
Yusuf söylesin artık.
Neymiş şifre?
Ha, abi 0 0 0 0.
Lan sen de lan sen de lan sen de.
Ha senin var ya. Tamam tamam Yusuf sus. Hadi bakalım dene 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 dene. Hatta ben deneyeyim Yusuf, dur ben deneyeyim ben deneyeyim.
Bakayım. Doğru doğru doğru.
O doğru mu?
Aa, Hugi Wugi var burada. Efe öldür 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 hepsini öldür.
Lan! Yusuf saldır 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 saldır.
Öldür. Ha bu Hugi Wugi'nin heykeli heykeli heykeli.
Heykeli mi?
Evet evet o değil o değil. Öldür bunları öldür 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 öldür.
Tamam tamam tamam. Yusuf biraz kılıçla savaşalım kılıçla. Gel bakalım sonra. Gel bakalım sana.
Oo gel buraya. Gel buraya.
Al bakalım. Al bakalım sana.
Gel buraya. Gel buraya.
Al bakalım. Lan siz kimsiniz ha?
Gel buraya. Öldür. Öl.
Siz kimsiniz?
Öl. Öl.
Yusuf bunları yenmemiz lazım Yusuf.
Öl.
Al sana. Al sana. Lan siz benim sevgilimi nasıl kaçırırsınız ha?
Aa, abi vurmasana ya.
Lan ne konuşuyorsun ha?
Gel bakayım buraya, gel bakayım buraya, gel.
Al bakalım. Al. Aa, Efe Berke gücü.
Al abi. Aa.
Aa.
Seni nasıl öldüreceğim şimdi, izle bakalım.
Hiçbir şey yapamazsın. Tamam tamam Yusuf tamam tamam. Bunu gel bakalım sen buraya.
Bir tane kaldı.
Gel bakalım. Ah.
O öl.
Ah. Dur Yusuf dur dur. Ah tamam.
Ah, öldürdüm.
Tamam Yusuf şimdi diğer kapılara bakalım.
Dur.
Burası boş.
Burası bomboş. Burası bomboş.
Burası boş. Tamam.
Dur şuraya bakalım.
Tamam bakalım. Burası ne böyle ya?
Burası bomboş. Bu ne lan böyle?
Niye böyle bir şey yapmışlar Yusuf? Burada 19 yazıyor.
Bilmiyorum Hugo. 19 yazıyor. Garip.
Tövbe tövbe.
Allah Allah. Tövbe tövbe. Dur açma o kapıyı.
Ha.
Açma kapıyı.
Ne yapacağım?
Açma kapıyı. Açma bekle. Bu kapıyı açma.
Ne yapacağız Yusuf o zaman?
Of.
Bunun şimdi dışında ben bir bağırayım. Mira! Mira! Burada mısın Mira?
Efe, aşkım kurtar beni Efe. Burada bu aa!
Mira! Geliyorum aşkım! Geliyorum! Aa! Aa! Tamam.
Ben Huggy Wuggy. Seni öldüreceğim. Nasıl da benim hapishaneme girersin?
Oğlum sen dur lan. Yusuf kapı kapandı Yusuf.
Efe! Efe giremiyorum Efe.
Olamaz. Ulan Ugi Bugi senle.
Aa, nasıl?
Mira aşkım sen rahat ol. Burada bakayım kimler varmış. O aşçı var. Aa, burada Mira'nın arkadaşı Buse var. Burada da lav adam var. Lav adam zaten kalsın burada ama diğer üçünü kurtarmam lazım. Lan Ugi Bugi.
Seni öldüreceğim.
Aa, ah. Al bakalım sana. Al bakalım sana.
Ölmem ben, ölmem.
Al bakalım sana. Al bakalım. Oğlum öleceksin lan.
Oo.
Oo, ah. Oğlum sen silah mı çektin bana?
<laughs>
Ah. Ah.
Beni öldürebileceğini düşünüyor musun?
Ah. Tabii ki öldür.
Aa!
Tamam öldürdüm. Mira seni kurtarmam lazım Mira. Bir dakika kapıyı açayım. Yusuf gel, kapıyı açtım Yusuf. Arkadaşlar vallahi burada Mira var. Burada aşçı var. Burada Buse var.
Geliyorum Efe geliyorum. Bir iki üç tane daha adam var burada.
Tamam. Tamam tamam. Mira bir şey soracağım. Yusuf'la diyorum. Bu Buse ne alaka yani? Siz Buse'yle beraber miydiniz kaçırılırken?
Evet aşkım evet beraberdik. Aşçı yemeğe gidiyorduk yani. Aşçı da kaçırdı. Bulamadığımı tanımıyorum ama.
Yusuf görüyor musun bak hain şeyi.
Evet evet. Ya Hugo Hugi Allah sen becerdin onu var ya, onun kafasını yüzünü kırdın hemen.
Evet Yusuf buraları nasıl kıracağız şimdi, Mira'ları götürmemiz lazım.
Dur gel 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 şuraya böyle iyice böyle yani kırmaya çalışsak şöyle. İkimiz senle.
Aa, tamam hadi. Hadi Yusuf hadi kırıyoruz. Arkadaşlar durun kırılıyor.
Vur şuraya vur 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 vur.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum, kırılıyor kırılıyor. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Dur Mira aşkım kurtaracağız seni. Kurtaracağız arkadaşlar, kırılıyor.
Hı, çok az kaldı.
Hadi. Ellerim çok acıyor Yusuf, ellerim çok acıyor.
Oh, ellerim yandı. Hadi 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 hadi. Hadi kırılsın ya.
Hadi Efe Berke gücü.
Hadi.
Aa, ah.
Ya,
Mira gel, Mira gel, Mira gel. Ah, tamam Mira geldi arkadaşlar. Mira sen çabuk çıkışa doğru şey. Yusuf sen diğerlerini kurtar.
ben diğerlerini de kurtaracağım.
Mira gel hemen gidelim. Yusuf seni burada bırakıyorum, sorun olmaz değil mi?
Olmaz canım benim olmaz. Niye olsun?
Tamam. <laughs> Yusuf sen onları kurtarıp gelirsin. Mira gel çabuk, buradan seni çıkartmam lazım. Arkadaşlar Mira gel gel, takip et beni. Mira'yı kurtardık. Mira'yı sağ salim evin şeye götürmem lazım yani Style şehrine.
Evet.
Yusuf ne oldu?
Hepsini kurtardım, hepsini kurtardım. Geliyorum ben de.
Tamam Yusuf tamam. Gel Mira aşkım gel. Arkadaşlar vallahi çok zorlu bir görev oldu. Ama her şeye rağmen Mira'yı kurtardım. Mira'yı kurtardığım için de yani arkadaşlar kanala abone olup videoda like atarsınız umarım. Mira'yı kurtarabileceğimi siz biliyor muydunuz arkadaşlar? Yorumlarda bunu yazmayı unutmayın. Yusuf çok zorlu oldu ya. Ne düşünüyorsun? Yusuf?
Vallahi bu görevi de tamamıyla başardık ya. Vallahi bu görevi de başardık ya. Bize helal olsun ya Efe.
Harbiden ama Huggy Wuggy'nin bu yeri...
Bir de Huggy Wuggy'nin mağarasına gidip Huggy Wuggy'yi öldürüp Huggy Wuggy'yi öldürdükten sonra gittik Mira'yı kurtardık ya. Bize harbiden helal olsun.
Evet Mira sen evine git aşkım, hadi görüşürüz. Burada zaten evin şuradaydı. Yusuf yani bence hatta Mira evine kadar bırakalım arkadaşlar. Mira tek başına gitmesin saat gece vakti. Yani yürü Mira yürü. Arkadaşlar valla hani o kadar bazen korktum ki bir şey olacak diye Mira'ya. Yani Huggy Wuggy sonuç olarak kötü bir insan. Çimpi Allah razı olsun Çimpi'den ya. Vallahi yine yaptı yapacağını Çimpi Yusuf.
Gel bakalım gir Mira. Arkadaşlar Mira'yı da evine bıraktık, kapıyı kapattık. 10 numara oldu. Yusuf neredesin? Yusuf nerede arkadaşlar ya?
Evdeyim Efe, evdeyim, evdeyim.
Vallahi Yusuf Huggy Wuggy'nin elinden zor kurtulduk ama ya onunla iyi bir savaşma yaşadım. Geldi bir anda silah milah çıkarttı Yusuf. Vallahi beni taradı, çok korktum.
Oo, silah mı çıkardı?
Evet ama elinde gözükmüyordu silah.
Demek ki o bilmiyorum, garip ya. Huggy Wuggy garip bir adam zaten.
Evet arkadaşlar tablomuz çok güzel oldu vallahi. Harbiden bir yorumlara Atatürk kalp mesajları alın.
Ama ona bir çerçeve takalım ya. Çerçeve taktıralım ona.
Evet arkadaşlar, Atatürk kalp yorumları alalım arkadaşlar. Ya Yusuf benim çok uykum geldi vallahi, bugün de sonunda vallahi bu şeyle bitirdik. Süper oldu.
Bunu da bitirdiysek daha hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Artık uyumamız lazım.
Çimpi görevi başarıyla bitirdik. Ya Çimpi bir şey diyeceğim ya. Ben seni çok özledim. Böyle sana güzel bir özel bir alan yapalım. Gizli bir alan. Sen yine orada eskisi gibi çalış. Sen yardıma ihtiyacın oluyor değil mi Yusuf?
Evet.
Tamamdır. Çimpi katılacak mısın bize tekrardan?
Vallahi Efe'cim normalde katılmayacaktım ama beni öyle bir gaza getirdiniz ki katılacağım be. Vallahi sizi çok özledim. Yusuf, bana ne zaman ayarlarsınız?
Efendim. Ayarlayalım hemen, aşağı odada kalabilir değil mi Efe?
Ya hayır hayır, ben öyle bir yer istemiyorum. Bana özel altı, yeraltı bir yer yapmanız lazım Yusuf. Ben evet, özel böyle bilgisayarlarımı ben getirebileceğim, güzel çalışabileceğim bir yer.
Yeraltı bir yer. Tamam. Tabii ayarlarız ya, sıkıntı yok.
Tamamdır. O zaman ben şimdilik bir odada uyumaya gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları unutmayın. Ortadan kanala abone unutmayın arkadaşlar. Sağ ve soldan çıkan videoları tıklayın tıklayın tıklayın. Çimpi geri döndü. Bunun şerefine yine abone olup yine like atın. Ve görüşmek üzere. Bay bay.